Ee, bizi çekmiyorsun.
Hadi bakalım kim konuşturacak kuşu. Hadi taklit yapın.
Cici kuş. Aşkım. Cici kuş.
E ama öyle almaya kalkarsanız olmuyordur, değil mi?
Ben.
Aşkım aşkım.
Aşkım. Aşkım.
Aşkım dedi.
Cici kuş.
Aşkım dedi.
Evet dedi.
Ben de dedi. Aşkım. Cici kuş.
Babacık babacık babacık.
Bak, almaya çalışma Duru. Almaya çalışma.
Tamam. Bıcı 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 bıcı. <laughs>
Aşkım. Dur ben de. Aşkım. Aşkım. Cici kuş.
Arkadaşlar bu arada kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aşkım.
Zil tuşlarını da açıp onları açınca videodan daha hızlı haber alabiliyorsunuz. Telefonunuza bildirim geliyor, oraya açıp ilk beğenini siz yapabiliyorsunuz.